İşte annemle ben bir şey annem babamla ben bir şeye binmiştik.
Hı hı.
Asansöre binmiştik işte. Ee, dışarı çıkacaktık işte.
Tamam.
Ondan sonra benim komşunun kapısının açık olduğu gözüme geldi, şey gördüm. Sonra şey dedim, siz gidin ben bir şu kapıyı kapayım dedim. Tabii o anda o arada aşağı inmiştik. Asansörün düğmesine basarken görmüştüm. İşte aşağı indik. Onlar çıktı. Ben bir yukarıda komşunun kapısı açıktı. Onu kapatayım şey bir, bir şey olmasın dedim. Sonra yukarı çıktığımda bizim kapının açık olduğunu fark ettim. Ee, bizim kapıyı kapattım. Sonra işte anahtarı içine soktum. Şey işte o deliğin içine soktum. Birinciyi çevirdim abi kilit kilitlemek için. İkinciyi çeviremedim. Böyle bir şey zorlandı. Böyle çeviremedim. Sonra anahtarı çekmemle kapı açıldı birden. İçeriden adam çıktı, böyle hırsız çıktı. Böyle adam beni aldı, asansöre bindik. Böyle ben gözümü kapattım, hiçbir şey görmedim işte, beni öldürme falan filan.
Sen çok Medcezir izlemiştin.
Adam <laughs> dur dur devam et. Devam ediyorum. İşte hiçbir şey görmedim, yüzünü falan görmedim, beni öldürme falan dedim. Sonra dışarı çıktım, dışarıda adamın iki tane daha adamı olduğunu fark ettim. Onun elinde silah falan vardı. Sonra işte dışarı çıktık. O anda babam geldi, dedem geldi. Babamla dedim köyden arkadaşları geldi. Hepsinin elinde silah vardı. Sonra işte tam savaş başladı. Mission fail yazdı böyle yukarıda. Sonra baştan başladım. Gene asansördeydim. Gene hiçbir şeyden haberim yoktu böyle. Gene kapıyı kapattım. Gene zorlandım. Bu sefer şey oldu. Anahtarı çekince gene adam çıktı. Bu sefer adama tekme attım. Kapıyı kapattım. İki kere kilitledim. Asansörden indim. Koştum. Daha devam ediyor. Asansörden indim. Koştum. Tabii kapıda gene o adamın adamlarını gördüm. İki, ikisi, iki, iki, ikisini. Böyle hiç oralı değilmişim gibi. Haberim yokmuş gibi davrandım. Haberim yokmuş gibi şey yaptım. Neyse. Ondan sonra işte şey... Bizim birden Alaybey'deki eve geldim. Ama yeni ev dedim, birden Alaybey'deki eski ev dükkanın olduğu eve geldim. Böyle dükkandaydım birden. Annem işte anne evde hırsız var falan filan dedim. Annem tabii inanmadı. Böyle takmadı. İnanmadı. Ondan sonra babama söyledim. Babam inanmadı. Anneme bir daha ısrar ettim. Seni bir hastaneye götürelim diye teyzemi yanına götürdü. Ondan sonra uyandım.
Ben de yedim. Bir şey.
Abi cidden bu rüyayı gördüm.
Orhun.
Ne?
Sus bir.
Ne oldu?
Bir şeyler anlat.
Ne anlatıyorsun lan? Video mu çekiyorsun?
Hikaye anlat. Video çekiyorum evet.
Ha.
Sonraki bölümlerde yayınlarız belki.
Ya bilmiyorum ya. Dişimin arasına bir şey kaçmış.
Anlat bir şey. Anlat bir şeyler.
Ama dişimin arasına bir şey kaçmış.
Onunla uğraşma, anlat bir şeyler.
Ama hoş değil ama. Leke galiba. Evet, leke olmuş. Dişimin arasında leke olmuş.
Öyle bir bariyer yaptım ki.
Nasıl böyle?
Bayağı bariyer yaptım.
Dişimi fırçalamam lazım ya. Leke var, çıkmıyor.
Kanguru sıkıştı. Abi kanguru çıktı evden.
Abi du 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 du.
Her parçayı kullandım. Yüzük bile kullanıyorum şu an. Getir getir mermi getir. Mermi olarak da şarap fırlatıyorum kafasına kangurunun. Şarap şişesi.
Abi bildiğimiz kanguru mu?
Ve elinde boks eldivenleri var.
Vay.
Teke tek atmaya gelmiş resmen.
<laughs>
Geldi, elinde boks eldivenleri var böyle.
Bir baktım üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı. <clears throat>
Anlatmaya devam et.
Abi ne anlatayım, rüyamda işte. Sen benim rüyama inanmadın mı?
Hı hı. Başka bir rüyanı anlat. En korkunç rüyanı anlat.
Hadi niye sen böyle bir rüya gördüğüme inanmadın?
Mission failed yazmasına inan.
Evet abi ya, inanmadıysan inanma.
Tamam, inanmadıysan inanmıyorum. Hadi. En korkunç rüyanı anlat.
İnanmıyor musun? Öyle olsun.
En korkunç rüyan.
En korkunç rüyam. Hatırlamıyorum. Korkunç rüya görmedim ben. Ama bir kere şey olmuştu. Rüyada olduğumu anlamıştım. Sonra işte evdeydim. Merdivenlerden iniyordum. Dedemin odası da merdivenlerden indikten ama sonra işte aa, artık rüyamdayım, istediğim her şeyi yaparım dedim. Dedemin odasından işte hiçbir şey beni korkutamaz dedim. Dedemin odasından uçacaktım balkondan at- şey pencereden atlayıp. Odaya döndüm, böyle bir tane canavar çıktı. Orada altıma sıçmıştım. Böyle ağlamıştım. Uyandığımda da ağlıyordum. Çok moralim bozulmuştu. İlk defa rüyada olduğumu anlamıştım lan. Düşünebiliyor musun?
Şey, insanlar saat başı kendilerine ben rüyadayım diyor, sonra rüyada çıkıyor.
Nasıl yani?
Ya saat başı e, ben rüyadayım ben rüyadayım diyor. Bir süre sonra alışkanlık haline geliyor. Gel rüyadayken de ben rüyadayım diyor alışkanlık olarak. Sonra gerçekten rüyada olduğunu fark ediyor.
Vah. Ben de işte rüyada olduğumu fark etmiştim.
Taktik o.
Ama hiçbir şey yapamadan sıçtım altıma. Üf ya. Ben ne güzel balkon camdan atlayacaktım. Uçacaktım. Araba falan kaçırırdım.
Belki gerçektir o, rüya değildir.
Kız geçerdim. Olamaz.
Abi çok güzel bariyer yaptım. Hayvanı sıkıştırdım. Şimdi bir tane daha bariyer yapacağım. Ama çok tehlikeli bu yapacağım ikinci bariyer.
Niye? Ama öyle bir bariyer yaptı ki çıkması imkansız olsun.
İşte yapıyorum şu an. Bak, üç taraftan çıkabilir. Bir tanesini odadaki bütün eşyalarla kapattım. Bir tanesini iki odadaki bütün eşyalarla kapattım. İki oda, toplam iki odadaki. Bir tanesini de şimdi garajdaki eşyalarla kapatıyorum.
Hmm.
Ne, videoda görürsünüz zaten.
İş. İşsizlik diz boyu diyorsun.
Efendim?
İşsizlik diz boyu diyorsun.
Tabii oğlum. Abi ama kanguru gelirse çok pis döver.
Oğlum senin amacın şey değil mi?
Ne?
Eşyaları çalmak değil mi? Yok kapattın eşyalardan birini çalman gerekirse.
Ee, alma tuşuna bastığında zaten çalması gerekiyorsa alıyor direkt.
Ha.
Eğer çalması gerekmiyorsa eline alıyor eşyayı.
Ha.
Elektriği mi kessem?
Anladım. Ya ben ondan çok korkuyorum biliyor musun? Bir kere evdeydik gene. Sigorta atmıştı.
Aha, fırça alacağım silah olarak.
Böyle daha önce de filmde bir tane adam soyacağı evin sigortalarını attırıyordu. Çok korkmuştum. Böyle evde de yalnızdım. Ama ne biçim korkmuştum. Böyle öküz gibi korkmuştum. Böyle telefonun flaşını açmıştım. Sonra bütün ışıkları açmıştım elektrikler kesik olduğu için. Çok karanlıktı. Evdeki bütün ışıkları açmıştım.
Sonra birden bütün ışıklar geldi.
Sonra ya dur, cidden böyle bir şey oldu. Ama yalnız değildim. Yonca alan vardı yanımda. Bir de şey eski ev dedik.
Yonca abla kim? Yonca abla kim?
Hala hala.
Yonca hala.
İşte ama orada dedemlerin eski evindeydik. Böyle sigortalar atmıştı. Ne biçim tırsmıştım. Çok korkmuştum. Yonca halam gitmişti sigortalar açmıştı. Sonra bir daha atmıştı. Ha pardon, Yonca halam yoktu. Annem vardı. Bak şu an cidden hatırladım. Bak bir tane makine bozulmuştu, tamam mı? O makinede sigortaları attırıyordu. Evde yangın çıkmasın diye hani makineler bozulduğu zaman sigortalar kendinden atar ya.
Hı hı.
O makinede sigortayı attırıyordu. İşte annem sigortayı açıyordu, gene atıyordu. Açıyordu, gene atıyordu. Ve bayağı bir tırsmıştım. Ondan sonra şey yaptım. Ee, Bütün bir tane normal ana sigorta vardır. Bir de bütün her şeyin teker teker sigorta düğmesi vardır. Bili- Biliyorsun değil mi sigorta şeyini?
Biliyorum lan sigortanı.
Tamam işte. Hepsini kapattı. Sonra ana sigortayı açtı. Bu sefer atmadı tabii. Böyle teker teker hepsini açmaya başladı. Hangisini de attığına baktı işte. Onu kapattı. Çok havalıydı ya. Böyle kendimi şeyde gibi hissettim. Filmde gibi hissettim ama korktum. Bayağı korkmuştum. Ondan sonra işte şey atıyormuş. Çamaşır makinesi su damlamış. Ya. Ekin'le konuşuyorum.
bir dört dört beş hatırla.
bir, dört, dört, beş. bir, dört, dört, beş ne lan?
Şifresi. Efendim anne. Banyo yatmadan önce yapacağım ya. Yapmayacağım bana. Neyse. Aa, videoyu kapatayım ben. Hoşça kalın.